Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta görev yapacağız. Yani görev yapacağız, evet. Fazla bir şey söyleyemiyorum. Göz gibi görevlerden dokuz düşman yok et Pam, üç savaş kazan çift hesaplaşma, bir de on bin hesap. Ne oluyor lan? Search'le yapmayacağım, ben yapacağım. Ee, on bin hasar çift hesaplaşma, bunları yapacağız. Başlayalım. Ben ya da girince açarım ben bir de. Girdim. Sizi de bekletmek istemiyorum bu yüzden. O yüzden videoyu durdurup tekrar açarım. Biraz sesi kısalım çünkü sesim duyulmuyor. Ben bir kere korku oyunu oynadım da. Şöyle. Ne oluyor oğlum? Ya abi ben şu otuz çok güçlü. İptal video. Aga be, aga be. Neyse hasar verdik. Yapacak bir şey yok. Yok nasıl başladım? Yok. Tekrar başladık. Bu sefer yanımızda Byron var. Hadi. Hmm, yapma. Oo. Biz yapamayacağız görevi galiba. Bu ne böyle oğlum? Ben? Ya. Oo, ne yapacağız oğlum biz ya? Bu ne? Allah Allah. Peki tekrar başladık. Yük toplamamız lazım. Güzel bir iki yük var. Botlarla oynuyoruz. Bence de ben yük almayayım. Gel lan. Hmm, kimse yok ya. Kimseyi öldüremedim aga. Abi birisini öldürsün. Yanlışlıkla ultiye bastım. Gel lan bu. Öküz bu seni ya. Bayağı hasar veriyor. Bir yük yapalım. Gel lan artık. Yes. Yes. Bakalım hangi görevi yapmışız. Güzel güzel. Tekrar oynayalım. Tamam. Tekrar başladık. Şarjım yüzde otuz sekiz. Oh, peki.
O da herkesin kurban bayramı kutlu olsun diyeceğim. Bayram bitti. Çünkü önce, ondan önce video çekemedim. Böyle. Neyse kutlu olsun önceden. Hmm. Duysal yok. Şöyle. Ağzına sıçtım senin ağzına sıçtım. Salaklara. Gel gel. Oğlum gel. Ya abi gitti önüne. Abi direkt ort ortaya gelince orta basacağım. Gel kanka gel. Bak ya tövbe tövbe. Ya of, sinirleniyorum bak ya. Ama ikinci olmaya çalışalım. Pus kanka pus. Nasıl için? Tövbe tövbe tövbe. Kanka alırsın onu sonra. Tamam helal. Hayır ya. Gel, aa, gel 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 gel. Gel yapma ya. Gel. Oo. Ho ho ho. Değişik şeyler. Ha, biz ortaya gelirsek kafamızı verler bunlar. Direkt ortaya dönelim. Ya aga ya. Ee, şunlar şöyle. Tamam. Hmm. Ya sesim çok kısık geliyor konuşurken ya. Biraz şöyle canlı konuşalım. Şuraya geliyor. Bu arada ben bu sezon Otis'i de alacağım. Çünkü taş biriktirdim ben öbür sezonda. Öyle kutu, yani kutu açılımı, büyük bir kutu açılımı da gelecek size. Ben sanki yürek yemişim gibi on kulelere dalıyorum ama.
Aa. Geri çekil geri. Geri çekil geri. Bence de geri çekil. Anamızı ağzımıza sıçarlar ya. Burada adam var kesinlikle. Şurada yok. Şurada mı yok. Burada mı yok? Adam burada. Yok. Evet. Tek atıyor zaten. Mantık yine öyle olması lazım. Tamam öl kanka öl. Öl kanka öl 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 yapamayız. Hı. Tamam. Ee, kaç tane görev yapmışım şöyle bakayım. Okey. Okey. Ben bu arada videoyu başlatmayı unutmuşum. Tekrar giriyoruz maça. Peki tamam, şu yükleri alalım. Of. Şunu öldürmeye çalışacağım. Ne bakacağım başka? Nani çok fazla hasar veriyor ya. Düşük yüklü olsa bile. Ama yani düşük yüklü bir şey de değil. Ama helal olsun büyük adamsın ayakına. Bir dakika. Tamam. Lan? Ya Nani ultisi anamı ağlattı ya. Öf, videoyu da durdurmayacağım artık, yeter ya. Tüm moralim sıfır şu anda ya, yemin ediyorum. Of. Of. Bunları alalım, tamam. Koş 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 koş. Şu... Lan. Aa, ne bakacağım ben ya? Ortada kaldım. Janet da var. Bu da beton delenme. Gerçek beton delenme lan bu. Yok gerçekten. Beton deleni biliyorum çünkü. Onun kanalına da gidebilirsiniz. Beton delen yazıp YouTube'a.
Nasıl sıçayım ulti da ya. Ne bok yiyeceğim ben ama illa ki öleceğim yine. Of. Oo, yeter artık. Yeter. Yeter. No bir Mortis. Peki. Ama oynamıyor diyecektim, oynuyor. Şunları alalım. Bot olsa da olmamız lazım çünkü botlar da vuruyor yani. Vurmuyor değil. İlla ki vuruyorlar. Dalıyoruz beyler. Şu kili alalım. Hemen sen de şu kili de alalım. Güzel yedi yük ortaya gidecek zannettim on. Ee, gel lan. Tamam, bunu da aldık. Yok mu lan öbür adam nerede? Hmm. Gördüm ikisini de. Ulti basacağım. Hayvan hayvan gibi vuruyorlar çünkü. sekiz bit botların en güçlüsü olabilir bu arada. Söyleyeyim ben. Hayvan gibi vuruyor. Ben çok öldüm onlara. Evet, bitti görevler. Bakalım kaç görev kutusu gelecek. Açacağız çünkü. yedi yüz altmış geldi. Bir kere mi atladık? Aga be, ne geldi onda da? Büyük kutu açıyoruz. Karakter çıkarsa sevinirim. elli bir artık gelmez. Hiçbir şey gelmedi. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.